Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni yaptığım villayı gezeceğiz. Öncelikle size bir tane daha yaptığım villayı göstereceğim. Bekleyin, hemen gidelim. Bu Minecraft'ın yeni sürümü çok kötü oldu ya. Güncelledim ama birinci yaptığımız şeyimiz burada, yani villamız. De kirazlarımız, avucumuz var. Burada buğdaylarımız var. Böyle merdivenden çıkıyorsunuz. Böyle bir havuz sizi bekliyor. Burada da böyle bir havuzumuz var. Şimdi içini gezelim. Şimdi böyle bir oturma yerimiz var. Şimdi sonra burada mutfağımız var. İşte buradan böyle havuza geçiş yapılabiliyor. Sonra bak burası bir tane lavabomuz. Burada böyle aynamız var. Elimizi böyle böyle yıkayabiliyoruz. Fıçı fıçı diye. Burada da banyomuz var. Böyle banyoyu alıyoruz işte. Ben de hile olmadığı için yani böyle yani imkanlar. Hile açabilirim aslında. Yorumlarda bekleyin, yani yazabilirsiniz. Hile açalım. Açalım yani böyle modlar yapalım. Alt katı size göstereyim. İndik şimdi alt kata. Şurada böyle bir odamız var. Tamam, kocaman ranza. Daha ne istiyorlar? Böyle şeyimiz var. <laughs> İskelet. Bu acaba girebilir miyiz? <laughs> Burada böyle bir oda var. Lan açıl. Sonra böyle aşağı inelim. Kusura bakmayın böyle bir olduğu için. Çünkü güncellemeden dolayı. Sular gelmiyor. Heh, tamam. Küçük küçük. Burada aynamız var. Burada da bir tane banyomuz var. Küçük bir. Yani burası küçük bir tuvalet. Çünkü hem bodrum katı burası. İnsanlar yani ben bu arada keyifli değilim yani buraya bir şey falan. Burada da böyle bir odamız var. Böyle deney odası falan işte otur. Biraz su akabilir, tuvalet var çünkü işte. Ama Minecraft'tayız yani, gerçekte değiliz. Adlarda değil kardeşim. Şuradan gidiyoruz. Hop, odaya baksanıza odaya. Mister odası. Bak böyle çalışma masam falan işte.
Böyle balkonum var birkaç yerde. Göstereyim. Şurada da var. Biz buraya nasıl geldik? Dur bir dakika. Anladım. Anladık şimdi. Buradaki kapı açık mı? Ne yapalım? Buradaki balkon göstereyim. Oh, misler gibi balkon, mangal falan alırsın bak şurada. Şöyle şuradan gidelim. Ya boş ver ya da. Videomuz şu an kısa olsun çünkü ilk Minecraft videomuz denilebilir. Bir de uzun zamandır Minecraft videosu çekmiyordum. Hatta hiç çekmedim. Atarız sonra işte. Boş ver. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Buradaki odayı görüyor musun? Ne güzel. <laughs> Mişler gibi odamız var. Sütaş mü mü. Ya mecbur alt kata inecek. Aha, alt kata inmeme gerek yok. Burası var. Hihihihi. Bir yer buldum. Nerede lan öbür villa? Heh, şurada. Bu villa çok güzel. Bak özel pusulamız var. Mıknatıs taşı pusula. Orada bizim gizli hazinemiz var. Söylemeyin hiç kimseye. Size söylüyorum ama bak şöyle bahçeye geçişimiz var. İlk önce size bir bahçeyi göstereyim mi? Güller gibi bahçe ya. Yeşillikli. Tok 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 ediyor bizim komşu da. Sitede oturuyoruz bu arada. Tok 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 tok. Burada kim var? Kutuplarda vallahi son. Size sonra en sonunda ise gizli şeyimi göstereceğim. Şöyle merdivenden çıkıyor arkadaşlar. Kendimiz açmamıza gerek yok. Otomatik kapılarımız. Hop. <laughs> Tabii efendim böyle yapmışsın da söylemiyorsun. Alt kata inelim. Size ilk önce çünkü alt katı göstermek istiyorum. Bodrum değil yani zemin kat. Burası çok güzel bir kat. Hoppala ya. Bak burada şunlar var işte. Gizli geçelim de tam arkadaşlar bakın şurada. <laughs> İnşallah arkadaşım Efe bu videoyu izlemez. Görür de sonra. Benim takip ediyor çünkü adam. Ha, burada akvaryum gibi şeylerim var işte. Adam sonra ben oynarken sunucuma katılır. Gizli geçidime gizlice girer. Ama chatten gözüküyor tabi. <laughs> Bir de onun güncellemesi lazım. Keriz enayi. Dıdıt. O sesi ben hiç sevmiyorum.
İşte böyle şeyimiz var. Oh, bakın balkonun büyüklüğüne bakın ya. Daha adam ne? En sonunda size gizli geçidimi göstereceğim. Ya bizim benim işte odamız var. Efe ile benim yerim. Burası Efe'nin. Burası benim. Oda. Yatak odası. Biz bebek değiliz ya, bu kadar şey yapalım da. Hadi ya, tamam anladım, yazılar geç. Böyle işte size bir de alt katı göstereceğim. Alt kata bakmadık sanırım. Alt kat da öyle güzel bir yer. Böyle pasta yeme yerimiz var nedense. Öylesine ekladım işte. Ekladım, ekladım. Pasta yiyorsunuz öyle işte. İşte. Dur dakika, yüzümü abi mi kapattın bana mı öyle? He, orası anladım ben bu kapıyı. Hocam şimdi işler belli oldu. Bir katta bir balkon vardı sanırım. Öyle hatırlıyorum. Dur. Yokmuş, anladım. Zemin kattaymış o balkon. Çok güzel bir balkon vardı da onu söylüyordum. Tak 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 etme yine. Bak burada kurbağa yerimiz var. Ama çıkalım buradan. Oha, uçtu az önce adam. Yani ben adam derken ızgara yerimiz. Huhu. Huhu. Bir tane daha balkonumuz vardı. Lan nerede o? Lan balkonu bulamıyorum. Böyle bir havuzlu bir balkon. Yok. Balkonum nerede benim? Tamam tamam. Balkonum. Tamam. Az sonra öyle şey yapıyoruz işte. Hadi olur. İşte böyle bir yer. Annem gitmeden hızlıca videoyu bitirelim. Anahtarı bana versin, bir şey yapacak. Yani o videoyu çekebiliriz. Bilmiyorum. Hızlı hızlı hızlı. Nerede benim? Öf, bir de alt kata gideceğim. Gizli geçidi gösterecektim size. Ay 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 ay. Koş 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 koş. Bak şurası işte. Yerin bak, mıknatıs da buraya şey yapıyor işte. Kaybolmasın diye. İşte, görüyorsun değil mi? Haydi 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 tamam. Anne! Hadi görüşürüz arkadaşlar. Videomuz bu kadar.